Kezban dört yaşındadır. Ablası Kezban'dan altı yaş büyük olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi verilenleri yazarak sorumuzu tekrar okuyalım. Kezban dört yaşındadır. Kezban'ın yaşını yazalım. Kezban kaç yaşında? dört yaşında. Devamını okuyalım. Ablası Kezban'dan altı yaş büyük olduğuna göre ablası altı yaşında değil, Kezban'dan altı yaş büyük. O zaman ne yapacağız? Kezban'ın yaşına altı yaşı ekleyerek ablasının yaşını bulacağız önce. Ablası altı yaşında değil, Kezban'dan yani dörtten altı yaş büyüktür. dört, altı daha kaç yapar? dört, altı daha on yapar. Yani Kezban dört yaşında, ablası on yaşında. Bize ne soruyor? Ablasının yaşını mı? Bakalım. İkisinin yaşları toplamı kaçtır? Ablasının yaşını değil, ikisinin yaşlarının toplamını soruyor bize. Kezban dört yaşında, ablası on yaşında. İkisinin yaşlarını toplayacağız. Büyük sayıyı üste yazalım. on ile dördü toplayacağız ve ikisinin yaşları toplamını bulacağız. ona dört eklersek kaç olur? on. dört daha on dört yapar. Yani ikisinin yaşları toplamı on dörttür. Böyle sorular için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.